Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, hepinize merhabalar. üç Ağustos haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle haftalık yorumlarda da belirttiğim gibi zor bir haftaya başlıyoruz. Çünkü üç Ağustos pazartesi itibariyle saat akşam on sekiz elli sekizde zor bir dolunay yaşayacağız. Üstelik sizin burcunuzda, Kova burcunda gerçekleşecek bu dolunay. Dolayısıyla hayatınızla ilgili tabii ki bir takım başlangıçlar, bitişler söz konusu olabilir. Ve bu bitişler de biraz ani gelen bitişler olabilir. E, ani kararlara açık bir dönem olacaktır yine bu dönem. Ön-, özellikle önümüzdeki on beş gün boyunca bu dolunayın etkilerini göreceğiz ama bu hafta üç Ağustos haftasında ilk etkilerini yoğun bir şekilde yaşayacağımızdan dolayı bu hafta özellikle size e, bir şekilde sakin olmanızı, ani kararlardan kaçınmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu hafta vereceğimiz kararlar yanıltıcı olacaktır. E, öfkeyle kalkan zararla oturur diye hatırlatmak istiyorum. Bu hafta mutlaka temkinli olmamız gereken bir hafta olacaktır. Tabii ki bu sizin e, yükseleninizde gerçekleştiğinden dolayı, sizin burcunuzda gerçekleştiğinden dolayı hem hayatınızla ilgili genel olarak etkilerini yaşayabilirsiniz birçok konuda, hem de mutlaka sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kalp, tansiyon problemleri, kanla ilgili problemler sıkıntı yaratabilir bu dönemde. Mutlaka e, kendinizi böyle hani e, kontrollü bir şekilde ilerletmek en güzeli olacaktır. Üstelik bu dolunaya Merkür ve Satürn arasında da bir e, olumsuz açı var. Aynı zamanda Mars ve Jüpiter arasında da bir olumsuz açı olduğundan dolayı dediğim gibi bu sert etkiler oldukça yüksek olacaktır. Merkür-Satürn e, karşıtlığı sizi özellikle iş hayatınız, çalışma hayatınızla ilgili alanda ve tabii ki sağlığınızla ilgili alanda etkileyecek. Merkür bu alanda ilerlediğinden dolayı Satürn'den alacağı karşıt açı sizin e, öncelikle sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Orayla ilgili çünkü kısıtlama yaratabilir. Aynı zamanda iş hayatında beklediğiniz bir haber varsa bu haberin gelişi gecikebilir. E, yine çalışma hayatınızda iletişimle ilgili konular sıkıntı yaratabilir. Bunlara mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu hafta. Aynı zamanda tabii ki Mars sizin iletişimle ilgili evinizde ilerlediğinden dolayı özellikle böyle e, biraz fevri çıkışlar, ani yükselişler yaratabilir bu size. E, Jüpiter de bilinçaltı evinizde ilerliyor çünkü. Böyle bir anda içinizden nereden çıktığını anlamadan bir öfke patlaması yaratabilir bu durum. Sakin olmakta, öfkeyle, e, öfkeyle hareket etmemekte fayda var. Dediğim gibi bu hafta hepimiz için bu etkiler geçerli. Ama sizin için bu tabii ki biraz daha kritik çünkü sizin burcunuzda gerçekleşiyor. O nedenle ani bitişler, ani kopmalar getirebilir özellikle ilişkiler kanalında. Ama bunun hani Dediğim gibi sizden kaynaklanmasın bu. Olacaksa zaten olacak ama hani bu noktada biraz daha kontrollü olmak iyi olacaktır sizin için. Gelelim beş Ağustos Çarşamba gününe. Merkür artık Aslan Burcu'na geçiyor. Yani ilişkiler evinizde, evlilik, ilişkiler ve ticari ortaklıklar evinizde ilerleyeceğinden dolayı dikkatiniz biraz daha bu alanda olacaktır. Keza ilişkilerinizde iletişim çok daha ön planda olacaktır. Ta ki yirmi Ağustos tarihine kadar Merkür Aslan Burcu'nda ilerlemeye devam edecek. İlişkilerinizde çok daha böyle yaratıcılık, eğlence, keyif duygusu ön plana çıkacaktır bu süre boyunca. Eğer bir ticari e, iş yapıyorsanız ortaklık teklifi alabilirsiniz. Aynı zamanda yine e, partnerinizle böyle e, iletişiminiz de yine artacağından dolayı belki evlilikle ilgili şeyler konuşulabilir, gündeme gelebilir bu noktada. Ya da evliyseniz çocukla ilgili konular gündeme gelebilir, ebeveyn olmakla ilgili bu süre boyunca. Umuyorum güzellikler getirir size. Gelelim aynı gün Venüs ve Kuzey Ay düğümü arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Bu kavuşum sizin beşinci evinizde, yani aşk hayatınızı, çocukları, e, hayattan aldığınız keyfi temsil eden evde yer al, e, kavuşacağından dolayı bu konularla ilgili size şans ve fırsatlar getirecektir. Eğer yalnızsanız, bekar bir e, kovaysanız burada bir e, aşk hayatınızda bir canlanma söz konusu olabilir. Özellikle internet ve sosyal medya kanalı ile gelecek bir yeni aşk durumu söz konusu olabilir. Ya da belki dediğim gibi partnerinizle bir çocuk e, konusu gündeme gelebilir. O yüzden e, bu konuyla ilgili fırsatları yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda yatırımla ilgili işler yapıyorsanız bugün de değerlendirebilirsiniz bu konuda. Çünkü e, burası aynı zamanda borsa e, gibi işleri temsil eden bir alan olduğundan dolayı bu kavuşum size bu konuda fırsat da getirecektir. Ve gelelim yedi Ağustos Cuma gününe. Venüs artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Ta ki yedi Eylül tarihine kadar sizin çalışma hayatınızı, aynı zamanda gündelik rutinlerinizi ve sağlığınızı temsil eden evde ilerleyeceğinden dolayı bu konularda yine şanslı güzel etkiler olacaktır. Venüs'ün olduğu yerde çünkü e, iyi etkiler vardır, e, güzellikler vardır. Biliyorsunuz ki Venüs Jüpiter'den sonra astrolojinin küçük iyicili olarak geçer. Şans gezegenidir bu noktada ve çalışma hayatınızda yedi Eylül'e kadar bu noktada size fırsatlar getirecektir. Belki yeni teklifler, terfi almak gibi durumlar söz konusu olabilir ya da belki işte iş hayatınızda prim vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir, ödüller söz konusu olabilir sizin için. E, tabii ki biraz daha konforunuzu da yükseltecektir bu durum. E, biraz daha böyle o gündelik işlerinizi yaparken ama şimdi canım istemiyor, sonra yaparım gibi erteleme durumları da getirebilir Venüs'ün olduğu yer. Çünkü Venüs demek e, bu noktada biraz da tembellik demek Jüpiter'den sonra.
Evet, gelelim dokuz Ağustos Pazar gününe. Bugün itibariyle Merkür ve Şiron arasında çok olumlu bir açı gerçekleşecek. Özellikle partnerinizle aranızda bir takım iletişim problemleri yaşadıysanız, küslükler yaşadıysanız ondan gelecek bir özür ya da sizden gidecek bir özür aslında ilişkinizi şifalandıracaktır bu noktada. O yüzden ilişkileriniz adına iletişim kurmaktan lütfen çekinmeyin bu etkiyle birlikte. dokuz Ağustos Pazar'ın birkaç gün öncesi ve birkaç gün sonrasında etkili olacaktır bu açıda. Dediğim gibi bir takım belki çalışmalar yapabilirsiniz. Ruhsal çalışmalar da yine size çok faydalı olacaktır. E, ilişkilerinizden alacağınız destek keza size e, güç ve motivasyon sağlayabilir. Gayet şifalandırıcı olacaktır sizin için. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Dediğim gibi lütfen ani kararlardan kaçınmamız gereken bir haftadayız. Salim kararlar vermemiz gereken bir haftadayız. Umuyorum güzel bir hafta olur hepimiz için. Sakin bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.